Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar öncelikle bir abone değilsek abone olalım. Emeğe, bilgiye destek olalım, paylaşalım. Sizler de bu vesileyle aracı olun arkadaşlar. Sizler de bir sevap işlemiş olun. Şu güzel kardeşinize, abinize, dayınıza, amcanıza ne diyorsanız ona göre yardımcı olun. Kanalımızı büyütelim. Güzel arkadaşlarımıza, güzel insanlara ulaşalım. Birkaç konu atladık. Aşı konusu şuydu buydu işledik. Bu arada biliyorsunuz talihsizlikler oldu. Arap yavrumuz ters dedi, yola düştü, öldü. Boz yavrumuzu bulduk. İstanbul'a, Balıkesir'e, Almanya'ya kuş gönderdik. Yani oluyor. Bundan sonra gönderdiğim kuşlar da öyle üstün körü. Yani şöyle kısadan bir geçeceğim. Gönderdim, şuraya gönderdim, buraya gönderdim diye arkadaşlar. Sağ olsunlar, beni kırmıyorlar. Beni tercih ediyorlar. Alan bir daha alıyor. Yalanımız dolanımız yok. Allah'a şükür. Ben mutlu oluyorum. Kuş sattığım için değil, yanlış anlamayın. Para pul aldığım için değil. Ben şunun için mutlu oluyorum. Demek ki diyorum bir alan bir daha alıyorsa benden memnun kalıyor. Benim kuşumdan memnun kalıyor. Yalanım dolanım yok. Ben bunu anlıyorum. Ben buradan bunu kendime kar biçiyorum. Bugün şu yavru ekelerini bir kaldıralım diyeceğim arkadaşlar. Bir kaldıralım. Son gelişmeleri bir görün. Hayvanların durumunu bir görün istedim. Bayağı ilerlediler. 3-4 gündür çünkü kuşları çekmiyorum. Başka videolar çektim. Videomuza geçelim. Şu sazganat gök, akkuyruk, bozkirli, bunlara bakalım neler yapıyorlar. Atmacanın aldığı dumanın kardeşi. Bunlara bir bakalım. Ondan sonra devam edelim sohbetimize. Bu arada uçum kümesimize yeni yavrular da aldım. Mesela bu boz yavru, şu boz yavru, perçemli yavru ve bozkirli yavru. 4 tane yavru aldım. Ona rağmen bu kadar kuşumuz kaldı. Sazganat gökümüzü, akkuyruk erkeğimizi ve duman dişimizi şu kardeşin atmaca aldı. Bunları bir çekeyim. Bu arada hala kümesleri temizleyemedim. Çünkü bu kümesin yerini değiştireceğim biliyorsunuz. Şimdi kuşları bir atalım, ondan sonra sohbete devam edelim. Hayvanlar iyice taklaya bindirir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gök kalkamıyor. Şşt, şşt. Duman da binmiş taklaya. Şşt, şşt, şşt. Bakınsana arkadaşlar. Şu bayrakla kaldırayım bari. Şu bezle kaldırayım. Yoksa kalkamayacak. Çok yoğunlaştırdılar taklayı. Bakın şöyle size göstereyim. Bakın. Taklayı çok yoğunlaştırdılar.
Akkuyruğun yumurta kardeşi erkek perçemliydi arkadaşlar. Onu Almanya'ya Ulm Mustafa kardeşime yolladık. Yine Akkuyruğun bir alt kardeşini dişi İstanbul'a yolladık. Kardeşim güle güle uçursun. İstanbul'daki kardeşimiz. Bayağı olmaya başladılar. Şöyle göstereyim. Duman'ın kardeşi bayağı iyiydi arkadaşlar. O da dişiydi. Çok ilerlemişti. Ondan daha ilerideydi. Bu bir kırgınlık geçirmişti. O yüzden bunu uçuramamıştım. Şu odunu da kaldırayım. Şurada. Odunu kaldırdım. Ya şu tarafa gelin de bir çekelim sizi. Heh. Bu şekilde bakın çalışıyorlar. Patır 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 çalışıyorlar. Aferin sana. Bu şekilde taklada. Gelin ineceksen in. Gelin ineceksen eşeği eşek gel. Gelin ineceksen in. Heh, bu indi. Bunun yanına bir tane kuş atayım ben. Şu bozduman kirli dişiyi atayım. Heh, onunla bari uçsun. Geçsin. Aferin, o da iyice. O da iyice yüksel veriyor kendini arkadaşlar. Ulan Junior buraya pisledin mi lan? Pisliğe bastırdın beni ya. Eşşoğlu eşek. Şimdi bakın ikisi bir. Zaten dişi direkt yükselir. Hemen ikisi bir yükselmeye başlarlar. İkisi bir yükselmeye başlarlar bak. Nasıl çalışıyorlar. Aferin size. Bunlar sürekli bu şekilde arkadaşlar. Maşallah size. Maşallah size. <coughs> Arkadaşlar gögü göremiyorum. Ben bu arada gögü gözüm arıyor. Gök sazganat gök yok, nokta kadar olmuştur. Açılıyor. Çok açılıyor. Çok yüksek yok. Çok yukarıda uçuyor. Onu göremiyorum. O alçağa geldiğinde çekmeye başlarım onu. Çünkü şu an göremiyorum onu. İlk onu attım. Direkt fırlıyor ve gidiyor. Onu durdurmak mümkün değil arkadaşlar. Öyle bir karaktere sahip onlar. Onlar çok açık ve yüksek uçuyorlar. Hiç kuşa muşa takılı bana mısın demiyorlar.
Bakın bunlar da yükseldi bayağı. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bakın bu dişi de yükseldi. Aferin kızıma. Arkadaşlar valla istikrarlı gider, böyle giderse, istikrarlı giderlerse bayağı bir teke kuş alacağım. Tekte bayağı bir kuş izleyeceğiz. Aferin kızıma. Tekte bayağı bir kuş izleyeceğiz. Onu söyleyeyim size. İnşallah başlarına iş gelmez de izleriz. Bozkirli ufak yavru da fırladı. O da taklayı çevirdi arkadaşlar bu arada. Fırlamaya bak. Vallahi onlardan geri kalır yeri yok. 55 dakikanın son yavrularından arkadaşlar. Rahmetlinin son yavrusu diyebilirim. Baksanıza o da fırlama. O da çok hevesli. O da çok hevesli. Çok. Hareketlere bak. Aferin sana eşek sıpası. Aferin sana. Büyükleri yukarıda bakın burada dövünüyorlar. Aferin onlar da vallahi patır putur patır putur patır putur. Aferin benim kızıma. Hadi git onların yanına çık hadi yüksel oraya hadi. Hadi yüksel oraya. Tırstı. <laughs> Eşek sıpası. Tırstı arkadaşlar. Bu arada arkadaş aradı. Junior'a bir dişi var. Bir kere getirdi. Bir daha getirecek. Eşleştireceğim arkadaşlar Junior'ı. Junior baba. Manitan geliyor gene. İyi misin? He? Gelsin mi? Gelsin mi manita? He? Junior. Gelsin mi? Manita istiyor mu? He? Aferin. Heh, yavrumuz da yanlarına yükselmiş abileri. Eşek sıpasına bak hele bak. Koca kuş gibi uçuyor. Koca kuş gibi uçuyor eşek sıpası. Nerede onlar? Ne? Eşek. Ha şuradalar. Bunlar arkadaşlar insin. Diğer grubu atayım. Onlarla devam edelim.
Vallahi yavrum, bozkirli yavru arkadaşlar yaklaşık bir 15 dakika uçtu. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Bızdık boyuyla 15 dakika uçtu arkadaşlar. Büyükleriyle, abileriyle, ablalarıyla 15 dakika uçtu. Helal olsun sana lan. Helal olsun lan sana. Babasının yerini aratmayacak bunlar bana. Eşek sıpaları. Evet. Bozduman kirliyle akkuyruk da geliyor, inecek. <coughs> Bozduman kirli indi. Kızım gel. Akkuyruk da taklaya biniyor arkadaşlar. Hadi gidin, hadi gidin. Heh. Yavruya bak, eşek sıpasına bak ya. Ammoçası var eşeğin ya. Şunu da inişini bir çekeyim de. <coughs> Akkuyruk geliyor. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel. Aferin. Çok güzel takla dönüyor, güzel. Zap zap dönüyor vallahi, severim. Aferin sana. Arkadaşlar akkuyruk kaldı bir tek, diğerleri indi. Aferin oğluma. Gökte geldi. Gökte geldi arkadaşlar. Nasıl geldi hem de var ya. Neredeydi? Hepsinde o geldi. Ay, ay, aşağı geldi iyice. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Yükseğe kendini husis atıyor arkadaşlar. Takladan çıkabilmek için kendini yükseğe atıyor. Maşallah kızıma. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim oğluma. Aferin sana maşallah. Evet, akkuyruk da indi. Evet, gögümüz de alçalmış. Evet, tekrardan yükseldi. Of, hadi kızım gel. Çok yükseliyor arkadaşlar. Deli gibi uçuyor. Öyle böyle değil yani. Bakın. Deli deli. Deli, bildiğin deli. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Bak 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 bak. Aferin sana. Çılgın. Çılgın bediş diyor ya. Öyle bir şey işte. Şu diğer kuşları da açayım. Bu arada insinler, biraz dolaşsınlar hepsi bir. Yoksa bakın gelişe bakın, gelişe bak. Bak bak bak.
Bakın. Eşek sıpası. Bir anda bir bakıyorsun burada, bir bakıyorsun orada, bir bakıyorsun şurada yani. Bakın geliyor. Bak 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 eşek seni. Eşek seni. Gel. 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 Aferin sana. O da indi, tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi bu grubumuzu da kapatalım arkadaşlar. Ondan sonra devam uçurmaya. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bu grubu da bir kaldıralım. Bir tanesi kalktı arkadaşlar. Yine gök benekli, boz dumanlı ve bozkirli dişi. Küçük dişi. Bunları da bir kaldıralım. Bunlar da boz dumanıyla bozkirli. Önde gök aralarına daha yeni katıldığı için onda takla az arkadaşlar. Daha yeni yeni dönüyor. Öyle söyleyeyim size. Taklayı daha yeni yeni dönüyor. Gargadan korktular. Aferin size, hadi bakalım. Ama uçumlarında falan sıkıntı yok. Yine yüksek. Ortavanın üstüne hemen çıkıyorlar. Çok yüksek uçan kuş sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Ama iyi de oluyor yani. Sıkıntılı ama iyi oluyor. Bakın bozkirli çeviriyor, bozduman da çeviriyor. Gök yavru zaten bir taklaya çevirirse hepsini geçer. Direkt başlar erken biraz daha hızlı dönüyorlar. Gökler biraz daha şiddetli başlıyor yani, öyle söyleyeyim. Aferin. Bir çevir bakalım oğlum. Aslan. Telefonu tutacağım diye yoruldum vallahi. Aferin.
Bozkirli de arka arkasına 2-3 tane birden çeviriyor. Güzel çeviriyor yani. İyi çeviriyor. Güzel başlıyorlar arkadaşlar da. İşte dediğim gibi boz dumanlı falan güzel, fena değil. Aferin size. Ama işte atmacadan sık taklada kaybediyoruz. Bakın Arap düştü yola. Türbülansa kapıldı büyük ihtimal o. Yoksa normalde arkadaşlar düşmez. O kuş düşmüyordu yani, nasıl oldu bilmiyorum. Arabanın alçağı çünkü alçaldı, tam düşüyordu yola. İleriye doğru gitti, döndü. Tam gelirken yine taklaya bindi. Heyecanlandı herhalde arabaları görünce. Hop, ondan sonra türbülansa girdi. Bakın nasıl yükseliyorlar. Aha, buradan sonra yükseldiler mi çekemiyorum arkadaşlar. Yani buradan sonra yükseldiler mi görüntü gidiyor. Niye gidiyor? Çünkü çekemiyorum. Telefon zoom yapıyorum, flu oluyor. İşte yeni bir telefon o yüzden almak istiyorum. Hani ilerledi zoom yaptığım zaman flulaşmasın diye. Amacım oydu. Hani yüksekte çalışıyor hayvan çünkü. Ne gördü bunlar? Ah, birden korktular. Gene bir şeyler olacak gibiydi havada. Zoom yapmayı deneyeyim bakayım. Çok zoom açmışım herhalde. Olmadı. Biraz kıstım. Kuşları kaybettim lan. Ha, şuradalar. Evet, zoom'u biraz açtım arkadaşlar. Yani bayağı bir açtım. Görüntü böyle oluyor zoom açınca. Bayağı yükseliyorlar yani. Yine alçaldılar gerçi de aferin. 2 2 3 3 dönüyorlar bakın. Evet. Haydi zoom'u kapatayım derken şeyi kapattım. Bunlar da uçsun biraz. Evet, bu grubumuz da indi arkadaşlar. Bunları da bir şöyle arabada ekledim, en son aralarına onu da uçurdum. Arap bizim Arap değil arkadaşlar. Başka bir Arap. Sürpriz bir Arap o. Onu bakacağız. Ama dediğim gibi bu grubu da kapatalım.
Bir de şu bızdıkları atalım dedik. Bir çift boz. Bir tane boz duman perçemli. Bunlar da arkadaşlar yeni bızdıklar. Zaten uçumlarından anlarsınız. Yanlarına gökbenekli attım. Ağacın içine girdi salak, gördünüz mü? Yanlarına da gökbenekli attım ki biraz bunlara eşlik etsin diye tekrardan. Ay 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 ay. Eşekler size. Ay bak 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 bak. Çok heyecanlar, çok. Böyle sağa sola çarpacakmış gibi. Görüyor musunuz? Bak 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 eşeklere bak bak. Ay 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 ay. Heh, aferin size maşallah. Bakın bunlar da böyle işte. Eşekler de böyle. Bu eşekler de böyle arkadaşlar. Bu eşekler de böyle. Bu kaybolan sonradan bulduğum bozun en son çıkan kardeşleri bunlar arkadaşlar. Bu iki bızdık. Anne babayı ayırdım şimdi tabi. Şimdi yeni eşlem oldu. Bakalım. Kısmet ne olacak ne bitecek göreceğiz arkadaşlar. Her şey kısmet. Evet arkadaşlarım, bu videomuzu da böyle sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Güzel günleriniz olsun.